Bugün WELTHANE kanalı olarak Slovakya'nın batı ucundaki Tuna Nehri kıyısında yer alan Bratislava'dayız. Ülkenin kültürel, ekonomik ve politik merkezi olması bakımından önemli bir yere sahip olan bu şehir her geçen gün popülaritesini artıran şehirlerden biri. Aynı zamanda yürüyerek kolayca keşfedebileceğiniz bu şehir, önemli cazibe merkezlerinin çoğu birbirine yakın yürüme mesafesinde. Toplu taşıma araçlarına neredeyse hiç ihtiyaç olmuyor. Gelin birlikte bu şehri bugün keşfedelim. Bugün Bratislava şehrini keşfetmeye Bratislava'nın en yüksek tepesi olan Slavin Anıtı'nın olduğu yerden başladım. Buraya 147 numaralı otobüse çok hızlı bir şekilde ulaşmanız mümkün. Neden bu tepeyi seçtim derseniz, bir şehri gezmeye başlarken onu en yüksek tepesinden izlemeyi kesinlikle tavsiye ederim. Gelin birlikte Slavin Anıtı'nı gezelim. Arkamda bulunan yapıt, İkinci Dünya Savaşı sırasında şehri özgürleştirmek için hayatını kaybeden 7000 asker için sonsuz istirahat yeridir. Şehitlerin ülke için yaptıklarının da gösterildiği bir noktadır. Şu an bulunduğum mezarlık ve anıt bölgesi Bratislava'nın muhteşem manzarasını sunan küçük bir tepenin üzerinde yer almaktadır. Ana anıt tam ortadadır ve 391 metre yüksekliğindedir. Tarihi öneminin yanı sıra Slavin Savaşı anıtının bulunduğu yer şehirdeki en iyi şehir manzarasını seyredebileceğiniz yerlerden biri olmasıyla da turistlerin ilgisini çekmektedir.
Arkamda gördüğünüz yeşil kubbeli kule Mikail Kapısı. Bugüne kadar orijinal Orta Çağ surlarının tek kapısı olan Mikail Kapısı şehrin dört bir yanından görülebilir. 51 metrelik kapı yaklaşık 700 yaşındadır. O zamanlar Bratislava'ya girip çıkmanın tek yolu güvenli dört şehir kapısından birinden geçmekti. O kapılardan birisi de arkamda gördüğünüz kapı. Gezimizin ikinci noktası olan Bratislava Kalesi'ni gezeceğiz. Gelin birlikte kaleyi keşfedelim. Arkamda gördüğünüz Bratislava Kalesi milattan sonra 907'ye dayanan ve kentin en popüler turistik mekanlarından biridir. Kale Tuna Nehri'ni gören bir yere inşa edilmiş. Havanın açık olduğu günlerde Avusturya ve Macaristan'ın bir kısmını da görebiliyorsunuz. Şehrin savunması için surların bir parçası olarak inşa edilen yapı günümüzde Slovak Ulusal Müzesi'nin sahiplendiği bir tarihi eserdir. Yanımda gördüğünüz eser Orta Çağ döneminde kalmış o dönemki halı, kilim, dokuma tezgahı.
Milattan önce 50'lerden günümüze kalan arkeolojik kazılar sonucu meydana gelmiş, özellikle önünde gördüğünüz iskelet, burada milattan önce 50'lerden bu zamana kadar yaşantının olduğunun bir delilidir. Bu verdiğim bilgilerin Avrupalı bir tarihçinin metninden aldığımı ve kaynak olarak da aşağıda belirtmek istiyorum. Osmanlı Devleti 16 ve 17. asırlarda bugünkü Çekoslovakya'ya ait bölgelerde birkaç askeri zafer kazandıktan sonra Güney ve Doğu Slovakya'nın bölgelerini hakimiyetleri altına almışlar. Osmanlıların Slovakya'ya girişleri Estergon Kalesi'nin fethinden sonra 1543 yılında başlamış, 1-2 ay zarfında Osmanlıların hakimiyetini kendi rızasıyla kabul eden bir Slovakya halkı var. Osmanlıların bu inanılmaz çabuklukla elde ettikleri başarıyı, yani yerli halkı kendi taraflarında kazanmalarını Avrupa tarihçileri bir türlü anlamamakta ve açıklayamamaktadırlar. Bu bölgelerde kazandığı başarı Osmanlıların askeri üstünlüğü ve silahların zaferiyle yeterli olarak aydınlatılamaz. Bu başarının sırrı Türklerin vergi sistemindeki uyguladığı ve devlet yönetiminde uyguladığı adalet ve liyakate dikkat etmeleri. Bu vergi sistemi Nemçe İmparatorluğu'ndaki, yani Osmanlıların Avusturya'ya hitabı Nemçe İmparatorluğu'dur. Vergi sisteminden daha adaletli olmakla beraber Osmanlıların himayesi altına girmiş olan yerli halka daha rahat ve emin yaşama imkanı sağlıyordu. Yakın tarihte Slovakya'da Türk izlerine dair Slovakça bir eser kaleme alan Lubomir Krizan, Slovakya'da toplam 45 olmak üzere yerleşimlerindeki kilise ve çan kulelerinde hilal bulunduğunu söylemektedir. Slovakça'daki kahve, çay, vişne, çizme kelimelerinin Türkçeden geçtiğini, Türkler sayesinde kahve ve tütün içmeyi, fındık, kestane türlerini, mısır ve üzüm çeşitlerini tanıdıklarını söylemektedirler. Slovakya'da Türk gibi tüttürmek diye bir deyim olduğunu ifade eden Drenko, Cinobana'daki Bakırtas'ta Osmanlıca Haznedar İbrahim Ağa'nın adının okunması, Türklerle Evangelikler arasında dostluğun kanıtı olarak bahsetmekte ve kilise ve çan kulelerindeki hilalin köyü koruduğuna inanıldığını söylemektedir. Sizlerle paylaştığım bu anekdotları herhangi bir Türk yazar değil, Avusturyalı bir bilim adamından alıntı yaptım. Kaynak olarak da açıklamalara bırakacağım.
Bratislava Kalesi'ni gezerken rastgele karşıma böyle bir tablo çıktı. August Querfurt'un resmi. Bu resimde Osmanlı Devleti'nin Viyana kuşatması anlatılıyor ve Osmanlı ordusunun gördüğünüz gibi bayrak yere düşmüş, Türklerin temsil ettiği bayrak yere düşmüş. Böylece Avusturyalıların galibiyetiyle sonuçlandığını, Türklerin yenilgiyle ve bir hezimetle bittiğini gösteren bir tablo. Bratislava Kalesi'ni gezmem 3 saatimi aldı. Bu kaleye gezmeniz için iki yol var. Bir tanesi ücretsiz şekilde kalenin ön bahçesini, arka bahçesini ve yan bahçesini gezebiliyorsunuz. Kalenin ön bahçesi ve yan bahçesinden eşsiz bir Bratislava manzarası ve aynı zamanda Tuna Nehri manzarasıyla baş başa kalıyorsunuz. Eğer 12 euro ödeyip kalenin içine girerseniz zemin katında kalenin tarihiyle alakalı, aynı zamanda Bratislava ve Slovakya'nın milattan önce 50'lere kadar giden arkeolojik kalıntılar ve daha sonra da insanların ürettiği eserlerin sergilendiği, hatta bazı ressamların da eserlerinin sergilendiği bölümleri gezmeniz mümkün. Bana kalırsa kesinlikle 12 euro ödeyip kalenin tamamını gezmenizi tavsiye ediyorum. Ben hiç sıkılmadan gezdim. Gelin bugün birlikte Bratislava'yı keşfetmeye devam edelim. Kalenin yan bahçesi, yani Tuna Nehri'ne bakan kısmında böyle bir kafeterya var. Burada da dinlenebilirsiniz. Hemen ileride çocuklarınızın güzel vakit geçirmesi için güzel bir park yapmışlar. Burada da vakit geçirebilirsiniz. Arkamda gördüğünüz eser Aziz Martins Katedrali. Bratislava'nın en önemli yapılarından biri olan bu yapıt en az 11 tane kralın taç giydirme töreninin burada yapıldığını, gotik mimarinin huzur verici ambiyansı yöre halkı ve turistler tarafından ilgi görmektedir. Katedral, Bratislava eski kentinde Romanesk tarzı bazilikanın üzerine inşa edilmiş ve yaklaşık 1452 yılında kutsanmış. Sanat, mimari ve tarih seviyorsanız Aziz Martins'i es geçmeyin.
Prišiel jeho nepriateľ, prisial medzi pšenicu kúkoľ a odišiel.
Arkamda gördüğünüz köprü Tuna Nehri'nin üzerine kurulmuş olup adı UFO Köprüsü'dür. Bratislava'nın panoramik manzarasını görmek için UFO Köprüsü olarak bilinen Slovak Ulusal Ayaklanması Köprüsü'nün 84.6 metre yükseklikteki açık hava gözlem güvertesini çıkıp şehri seyretmek bu şehri de yapılması gereken şeyler listesinde ilk sıralarda olmalıdır. İkonik ve ayırt edici yapı 1972'de açıldığında bir mühendislik harikası olarak kabul edildi ve kurulduğu günden bugüne Bratislava'nın en önemli yapılarından biri olarak kabul ediliyor. Birazdan ben de o kulenin üzerinden devam edeceğim. Sağ tarafındaki gümüş heykel Bratislava'daki tek gümüş heykel. Adı ise Schone Naci Heykeli. Bu güzel Naci burada buralı bir bayana aşık oluyor ve teklifte bulunuyor. Ama bayan oralı olmuyor. Bu duruma çok üzülen ve umudunu yitiren güzel Naci hayatının sonuna kadar bu caddeden geçen bütün bayanlara çiçek hediye ettiriyor. Bundaki tek amacı bütün bu caddeden geçen bayanlara tebessüm ettirmek ve sonrasında bütün insanların bu tebessümü unutmaması için, buradaki insanların hep güler yüzlü olmaları için belediye yetkilileri de böyle güzel bir mesaj için bu heykeli buraya dikmişler. Çalışan Adam Heykeli, diğer adıyla Cumil, Slovakya'da nadir rastlanan bir çalışmanın ürünüdür. Drenaj sisteminde çalışan bir adamın heykeli gerçek hayattaki zorlukları insanın yüzüne vuruyor. Olağanüstü işçilik ve farklı bir tarzda yapılan heykel turistlere tavsiye edilen noktalardan bir tanesi.
Şu an Aziz Elisabeth Kilisesi'nin önündeyim. Mavi Kilise olarak da bilinen bu kilise 2. yüzyılın başlarında inşa edilmiş. Binanın beyaz duvarlarını süsleyen canlı mavi renklerden yola çıkılarak bu isim verilmiş. Gelin birlikte daha yakından görelim. Arkamda gördüğünüz eser Grassalkovich Sarayı, Cumhurbaşkanlığı Slovakya Parlamento binasıdır. Elbette şehrin en önemli binaları arasında yerini almış. Bir meclis binası olmasına rağmen burada birçok kültürel etkinlik düzenlenmektedir. Hemen bitişiğinde Fransız bahçesinde güzel düzenlenmiş çiçekler, modern sanat eserleri gözünüzden kaçmasın. Bu yapıyla alakalı hepinizin bence dikkatini çeken bir konu vardır. Burası ne kadar önemli bir bina olsa da önünde herhangi bir asker, polis, herhangi bir çevik kuvvet, güvenlik görevlisi yok. Gördüğünüz gibi sıradan bir saray veya sıradan bir ev. Şu an Bratislava'nın eski şehri olan Old Town'dayım. Arkamda gördüğünüz su anıtı, çeşme ve arkada da Rathaus, belediye binası. Ve bu meydanın çevresinde onlarca kafeteryanın olduğu, restoranların olduğu eşsiz güzellikte günün en az 2-3 saatini burada geçirebileceğiniz bir meydan. Gelin birlikte Bratislava'yı keşfetmeye devam edelim.